Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Age of Civilization 2 Doğu Türkistan serisinin ikinci bölümündeyiz. Arkadaşlar maalesef kayıtta olan bir <clears throat> sorun nedeniyle videonun yarısı boşa gitti. Bu yarısında sadece Çin'in 3'te birini almıştık. Şimdi diğer 3'te birini aldık. Başlayalım isterseniz. Kayıtta keşke problem oluşmasaydı da hani çok da önemli bir şey olmadı. Sadece toprakları halladık. Yani halladık derken direkt seri bir şekilde bütün Çin'i böldük. Şimdi bir de bir barış anlaşması denedim. Ondan sonra Çin'i %100 almam lazım. Yani bayağı bir sıkıntılı. Onun için özel bir planım var. Şuraya bir liman kuracağım. Oradaki limandan askerleri kaldırıp şurada iki tane adası var. O adaları almam lazım. Alamazsam bu sefer kabul etmeyebilir. Artı olarak bizim Türk Birliği'ne de şey vermem lazım. Adını siz söyleyin hacılar. Toprak vermem lazım. Onlar da biraz sıkıntı yaptı. Evet, yanlışlıkla bastım da sıkıntı yok. Ekonomiyi biraz şey yapalım da. Yani hafiften eksiye girsek de çok bir şey fark etmez. Abi denize bir çıkarma yapsana ya. Allah. 10 kişiyle şehir alıyor. Da benim için çok sıkıntılı bir yanı yok yani işin. Arkadaşlar bu arada bundan sonra şey yapmayı düşünüyorum. Yorumlarda size zahmet yazarsanız. Biliyorsunuz ben Doğu Türkistan'ı harita editöründen yaptım. Buna benzer bir şey mesela ne olabilir? Kurtuluş Savaşı. Eğer Kurtuluş Savaşı ile alakalı bir şey yapmamı istiyorsanız bu iki bölüm falan olur. Kurtuluş Savaşı direkt işte yeneriz düşmanı, atarız şeyden. Adını siz söyleyin. Anadolu'dan atarız. İşte başta Mustafa Kemal Paşa'mız olur. Öyle bir şey yaparız isterseniz. Düşünce gayet de güzel olur yani. Direkt bir Anadolu haritası. Bir veya iki bölüm. 5'er dakikadan falan. Yani siz bilirsiniz. Yazarsanız çünkü Moğolistan serisi tarihsiz bir şekilde bitti. Ki ben oyunda ilk defa öyle bir şeyle karşılaştım. Yani oyunun ikisini oynadım, üçünü oynadım. Bu dörtle beraber çok fazla ülkeyle oynadım. İlk kez böyle bir saldırıya maruz kaldım. Yani biraz sıkıntı denilebilir.
O yüzden bitirmek zorunda kaldım. Zaten final yazmıştım bir önceki bölüme. Eğer isterseniz Kurtuluş Savaşı ile ilgili bir bölüm <clears throat> çekerim. Pazartesi akşam veya salı sabah, salı akşam o civarlara gelir. Nasıl isterseniz ona göre yaparım. Dediğim gibi yorumlarda kesinlikle belirtin ama. Güzel, güzel, güzel. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar, boğazım biraz rahatsız. Evet, al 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 al. Oo, Şangay. Çin'in büyük şehirlerinden. Ne yaptık hocam? %100 yaptık. İndi. Şimdi şöyle bir şeyimiz var. Tamam. Şöyle bir şey yapacağım. Abi benimle savaşan herkese toprak vereceğim. Dur. Azerbaycan. Türkiye'ye biraz fazla verek. Sıkıntı yok. Toprak bol yani. <laughs> Hatta Türk devletleri arasında bölüştürsek de olur. Böyle değişik bir şey yaptık ya. Sıkıntı yok. Şimdi ben bayağı bir toprak alıp en sonunda şey yapacağım. <clears throat> Çin'i vasal almaya çalışacağım da Çin'i vasal da almasak olur ya. Bundan sonra zaten belini bükemez. Bir de bir tazminat çakarız. Güzel olur.
Dur lan oğlum, bir de tazminat alalım ya. Hadi lan senin iki şehir almayayım da <laughs> tazminat ver. İşte bu. Kazandık. Arkadaşlar, bütün Türkler birleşerek zalim Çin'i yendik. Gördüğünüz gibi Azerbaycan'a, Tacikistan'a, şurayı unutmuşum, sıkıntı yok. Kazakistan'a, Türkiye'ye, benden savaşan bütün... Dur lan, ben Kuzey Kıbrıs'ı çağırmadım. Neyse, o çok önemli değil. Herkese toprak verdik ve Çin'i sonlandırdık. Yani bu seriyle yapılacak başka bir şey ne var? Bakayım, daha dakikam var, sıkıntı yok. Yani Türklerle alakalı bir şey gelmiyor. Şu anda Doğu Türkistan'ın bağımsızlığını sağladık. Yani arkadaşlar bu serinin sonuna gelelim. Bunlar mini seri olarak kalsın. Dediğim gibi şu Türkiye işi ne düşünürseniz yoruma yazarsanız olur. Yani yazmazsanız da ben hallederim. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bir seri de böyle bitti. Doğu Türkistan'daki Türk kardeşlerimiz inşallah böyle bir şekilde mutlu mesut olurlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.